Merhaba, bugün size Briar, e, Ever After High'den Briar Beauty'yi tanıtacağım. Eşyalarından başlayalım. E, gül pembesi bir tane tarağı var anahtar şeklinde. Çantası siyah gri. Ne yazık ki günlüğünü bulamadım şimdi. Ama bulduğum zaman size tekrar tanıtacağım. Bebeğe geçelim. Saçında e, topuzu ve gözlüğü var. Bunlar da gül pembesi. Farı e, bebek e, gül pembesi. Ruju pembe, normal pembe. Küpeleri griden. Saçları biraz dalgalıdır. Kıyafetinin ouch, kenar kıyafetinin kenarlarında gül e, kolları var. Gülden kolları var. Kolyesi siyah pembe. Elbisesinin pembe, üzerinde siyah diken resimleri var. Eteği de pembe ve yine siyah diken resimleri, gül resimleri var. Çorabına geçelim. Dikeni varmış gibi. Kumaş çok yumuşaktır. Ve gri. Ayakkabıları sivri topuklu, yani çivi topuk. Kenarlarında gülleri var. Gül pembesinden yine tutacağı var. Arkası da gül pembe. İki parmağını kapsayan çiçek resmindeki yüzüğü var. İşte bu kadar. Beni